<laughs>
Lan bana bak, benimle dalga geçmesin amına koyarım ağzını sıçarım ben senin gerizekalı döveceğim ben seni.
Çocuğu.
Amına koyarım çocuk siktir git lan adi şey senin amına koyarım ben sıçmık.
Gerizekalı.
Lan amına koydum beni sen de benimle dalga geçip durma senin amına koyarım bak.
Lan.
Heh ağzını sıçtım seni. Gerizekalı bile benimle dalga geçiyor lan gör bir de bana vuruyor bok. Amına koyayım beni.
Ya tamam benim bana niye vuruyorsun amına koyayım? Ben seninle dalga mı geçiyorum? Şakasını yapıyorum ben onu ya.
Ya bir siktir git lan ya. Gerizekalı şaka yaptım. Amına koyarım şakanı da senin lan amına koydum çocuğu.
Tamam tamam bir daha yapmam.
Siktir git amına koyayım ben sana mı güveneceğim orası?
Ben sana mı güveneceğim?
Gerizekalı ben sana mı güveneceğim lan? Mal evin her yeri sıçıp sıçıp bir de şey yapıyor aptal. Osuruyor biraz gerizekalı.
Bırak beni lan şerefsiz.
Amına koyarım çocuğu seni ağzını sıçayım orospu çocuğu seni amına koyayım. Ben sıçıyorsun lan gel amına koyayım bok.
Ya.
Heh iyi oldu sana gerizekalı. Sen misin benimle dalga geçen? Düş işte öyle bok. Daha eğer bir daha benimle dalga geçersen ağzını sıçarım.
Evet arkadaşlar, ben bu Tom'un ağzını sıçacağım.
Bok sıçarsın sen kimin ağzını sıçıyorsun?
Ben senin ağzını sıçacağım. Kimin ağzını sıçacağım? Gerizekalı.
Ya senin amını koyarım lan şerefsiz, amını sikerim senin, ananı sikerim lan bok. Adi şerefsiz seni, bana koyayım çocuğu, adi şerefsiz.
Ya sen hep böyle dalga geçeceğim bok.
Ya bir siktir lan ya. Kapat şunu amını koyayım, defol git ya.
Hep aynısını yapıyorsun. Hep videoyu kapatıyorsun gerizekalı.
Böyle ipnelik yaparsan tabii kapatırım gerizekalı.
<laughs>
Gerizekalı ipnelik yapmasan kapatmam göt.
Kapı o zaman lan gerizekalı. Yine ipnelik yapmamam lazım. Daha önce ben ipnelik yapmıyorum.
Ne? Ne dedin sen?
İpnelik yapmıyorum dedim.
Sen mi ipnelik yapmıyorsun? Lan gerizekalı evin anne sıçıyorsun göt. Bir de buraya gelip ipnelik yapmıyor mu diyorsun orospu çocuğu?
Dedim bir de dalga geçerim böyle, oh mis gibi.
Ben sana yapacağımı biliyorum, bekle sen.
Amına koyayım çocuğu.
Amına kodumun çocuğu bir de bana vuruyor lan, bir de benimle kavga ediyor orospu çocuğu.
Senin ananı sikerim lan. Orospu çocuğu senin, senin amını sikerim. Gerizekalı, gerizekalı seni. Amına koyayım top.
Allah aşkına bana osurup sıçmaktan, havlamaktan ve gazete okumaktan başka bir işe yaradığın bir şey söyle lan göt.
Ha, çok işe yarıyorum ben aslında gerizekalı. Senden daha çok işe yarıyorum. Göt.
Ya siktir git amına koyayım, mal mısın nesin lan?
D D D.